Bankamatik kameraları falan yakalamıştır. Belki bir şeyler soracağım şimdi.
Abi öyle herkese gösterilir mi ki ama?
Laf, izle beni. Beni izle. İzle beni.
Buyur.
İyi günler hanımefendi. Organize şubeden komiser Bilal. Bir suç işlendi, benim kamera kayıtlarınıza bakmam lazım.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Suç diyorum hanımefendi. Devlet memurunu niye oyalıyorsunuz? Almayacağım kayıtları, bakacağım.
İyi de bir izin kağıdı falan gösterin bari. Açamam kayıtları öyle.
Ha, izin.
İzle izle. Beni izle. Merhaba Ecevit ben. Şubenizde hesap açtıracaktım ya. Yalnız bir şartım var.
Nedir?
Tek şart.
Ne yapıyor öyle?
Cazibesini kullanıyor. Şov yapıyor oğlum, şov yapıyor.
Yapmaz ki öyle şey. Ne cazibe.
Şöyle yüzün gülsün, çözeceğiz dedik oğlum, çözeceğiz bu işi.
Çözeceğiz değil mi?
Çözeceğiz tabii.
Sür kardeşim.
Ne süreceğim ya? Dökül önce.
Yok, kamera kayıtlarına baktım, yok bir şey. Ama Kadriyeciğim bana bir ipucu verdi.
Kadriyeci.
Bankacım oluyor kendisi. Edirne Kapı'da bir hesabım vardı artık.
E ne yani, yardım mı etti?
Ben bu bankacıları sıkıcı zannederdim. Kız bayağı cin çıktı ha.
Ee?
Madem bir araba arıyorsunuz, niye araba mezarlığına gitmiyorsunuz dedi. En büyüğü buradaymış. Burnumuzun dibinde. Edirne Kapı'da.
E bulduk o zaman.
Tabii ya, suç işledikleri arabayla gezmeyecekler ya. Kirli plaka.
Aynen, ne yapacaklar? Satacaklar. Elde mi? Satacaklar. Değil mi? Bulduk.
Süreceğim mi şimdi?
Sürmek ne be? Ağlatacağım bu yolları, ağlatacağım. Senin için kardeşim.
Ya ben sevindim ettim de. Nereden biliyoruz burada olduğunu?
En son bu civarda görülmüş araba o gece. Sonra trafikte yok. Demek ki mekanı burada bir yerde.
Hop birader.
Ne oluyor arkadaş ya? Bugün de çakan çakana.
Biz bir araba arıyoruz.
Söyle.
Plakası otuz dört J M S yirmi sekiz.
Yok öyle bir araba burada.
Al işte bulamadık.
Ya ne oluyor ya? Niye yalan konuşuyorsun lan? Ne yalanı?
Bu ne lan? İtin doğurduğu bu ne?
Çok güzel.
Abi bak ben sadece işimi yaptım.
Kim getirdi bu arabayı buraya?
Şöyle insan irisi bir şeydi. Dilsizdi, konuşamıyordu.
Dilsiz mi?
Yazarak anlaşıyordu.
Kim? Kim ulan kim? Kim abi kim? Çıldıracağım kim ya? Kim?
Sarı sakin, zaten zor dayanıyorum.
Ha, ben kolay dayanıyorum. Sabahtan beri <laughs> düştü ya, tecavüzcüyü mü arayayım? İbo'nun keyfi yerine gelsin diye ona şebeklik mi yapayım? Kendimi <laughs> var lan. Bulamıyoruz herifi, bulamayacağız.
Bulamayacağız değil mi?
Ya yok bey bu ben. Sen beni bilmiyor musun? Sinirlendim diye dedim öyle. Bulacağız tabii bulacağız.
Her şey boşa oldu. Ben Gülten'i de koruyamadım. Size de diyemiyorum zaten.
Neyi diyemiyorum? Neyi diyemiyorsun oğlum neyi?
Sarı bak buraya yardım et bak.
Neymiş?
Kebapçı fişi.
Sipariş fişi bu. Adresleri burada var demek ki.
Adresi?